Merhabalar arkadaşlar. Tarih yirmi dokuz Mart, Pazar. Saat şu an dört civarı, akşamüstü. Size Sydney, Avustralya'dan sesleniyorum. Ee, bugünün konusu malumunuz e, koronavirüs. Ee, koronavirüsün e, Avustralya'da ne duruma geldiğinden biraz bahsedeceğim. Özellikle Avustralya geneli ve benim yaşadığım eyalet olan New South Wales eyaletinde durum nasıl ilerliyor ve devlet yetkilileri buna nasıl önlem alıyor. Öyle kısa bir video yapıp üzerinden geçeceğim birkaç konu olacak. Ondan sonrasında e, aşağıda sorularınız olursa onları cevaplamak için de bir başka bir videoda daha zam-, daha sonra çekebilirim. Şimdi öncelikle herkes iyi mi? E, sesim geliyor mu? <laughs> Şu anda evimin balkonundayım. E, dışarıda yani tam olarak bir karantina olmasa da e, insanları evde o, kalmaya teşvik ediyorlar hükümet tarafından. E, zaten e, birazdan da değineceğim. E, temel ihtiyaçları karşılayabileceğimiz yerler dışında çoğu, e, e, mark-, çoğu alışveriş merkezleri ya da parklar, plajlar vesaire zaten kapatılmış durumda, sinemalar. Zaten gitmek isteseniz de çok fazla gideceğiniz de bir yer yok. Zaten kimsenin de gitmek isteyeceğini de düşünmüyorum. Ee, şimdi hemen hazırladığım konu başlıkları üzerinden ilerleyelim. Sonrasında aklıma ekstra bir şey gelirse, e, devam videonun ilerleyen dakikalarında ekleyeceğim. Hazırladığım maddelerden birkaç tanesine bakalım beraber. Evet, Avustralya virüsün ilk sıçradığı ülkelerden bir tanesi. Ee, Çin'de ilk virüs çıktığı günlerde haberleri izliyordum. Ee, işte Wuhan kenti kapatılacak, e, insanlar karantinaya alınacak vesaire gibi böyle ilk videoların çıktığı günlerdi. İlk böyle YouTube'dan falan takip ediyordum. Ondan sonra birkaç gün içerisinde ben hemen Tü-, Avustralya'da ko-, bir tane vaka rastlandı falan diye haberlerde okumuştum. Ta o zamanlar Avrupa'da, Türkiye'de ya da Amerika'da hiç, e, bir vaka yoktu yani, ya da ben hiçbir vaka görmemiştim, haberi görmemiştim. Avustralya sonrasında yani görece, e, iyi yönetti bu süreci ve, e, vaka sayısı şu anda, ileride rakamlarını birazdan vereceğim. Yani üç bin beş yüz civarında, üç bin altı yüz civarında ge-, ilerliyor. Şimdi diğer ülkelere baktığımızda İtalya, İspanya ya da Amerika'da kontrolden çıkmış durumda. Ama burada, e, Bir ada ülkesinin olmasından mı ne, belki bilmiyorum. Ee, sıkı denetim yaptılar ve vaka sayısı çok fazla hızlı ilerlemiyor. Ama yine yani diğer ülkelerin nazaran çok hızlı ilerlemiyor. Ee, sonrasında Avustralya'da böyle vaka sayısı inanılmaz artmadı. Ee, çok iyi derecede testler de yapılıyor. Yani bayağı test o yapılma sayısı yüksek. Ancak halk çok enteresan bir şekilde tepki verdi. Ee, belki televizyonlarda siz de görmüşsünüzdür. Arkadaşlarım arıyorlar arada, babam arıyor vesaire, şey diyor, tuvalet kağıdı ne durumda falan diye dalga geçiyorlar. Avustralya'da tuvalet kağıdı başta olmak üzere e, marketlerde bazı ürünler kalmadı. Hala bile marketlere gittiğinizde tuvalet kağıdı bulamıyorsunuz. E, Allah'tan büyük bir paket almıştım ve o paketten sonra da e, sürekli gittiğim bir benzin istasyonu var. O benzin istasyonundaki kadın benim için bir paket daha ayırdı. E, böyle şu anlık idare ediyorum. Yani bitmedi ama yani bittiği zaman nasıl bulacağımı açıkçası bilmiyorum. Gidip tekrardan o Shell benzin istasyonundaki Shell e, kadından rica edeceğim. Şimdi e, marketlere gidiyorum. Marketlerde genelde tuvalet kağıdı, et, makarna, un, pirinç, el dezenfektanı, el sabunu, kağıt havlu ve ekmek bulmakta zorlanıyorum. Ekmeği benzin istasyonlarından alıyorum. Oraya orayı herhalde keşfedemediler falan kalmıyor. Hani bulabiliyorum. Ama marketlere, yani klasik gündelikte gittiğim birkaç market var. Oralarda genelde ekmek bulamıyorum. Alternatif şeyler bulabiliyorum. Böyle işte dürüm yapma şeyleri falan bulabiliyorum. El sabunu bulamadım geçenlerde markette. O büyük bir problem. Sonrasında aldığım maddelerden yine bakıyorum. Sonra dışarı çıkma yasağı tamamen ilan edilmedi. Okullar tamamen kapatılmadı. Ama çocuk ailelere çocuklarınızı eğer mümkün olduğunca evde tutmaya çalışın deniyor. Hani eğer ço- polis çocuğu ya da hemşire çocuğu vesaire dışında eğer evde oturuyorsanız çocuğunuzu evde bakın gibisinden tavsiyelerde bulunuyor ama tamamen kapanmadı. Ama kap- el kulağında e, kapatabilirler. Onun dışında e, evden çalışmaya müsait iş, işleri olanlar, mesela ben evden çalışmaya başladım. İki haftadır evden çalışıyorum. Monitör getirdim iş yerinden. Bilgisayarım var. Setup'ımı hazırladım. Evden çalışıyorum. Benim gibi evden çalışabilecek durumda olanlara evden çalışın deniyor. Ee, bunun dışında evden e, hükümet kademeli olarak e, İş yerlerini kapattı. Yani önce dedi ki işte oteller kapansın, restoranlar kapansın, kafeler kapansın vesaire, böyle işte retail storelar kapansın vesaire derken insanlar da kademeli olarak işsiz kalmaya başladılar. Ee, hükümet paket, paket üstüne paketler açıklıyor. Açıkçası çok detaylarına bakmadım ama küçük ve orta seviyedeki ölçekteki işletmelere bir teş, e, bir yardımda bulunulacak. Belki büyük ölçektekilere de yardımlar var. Ancak tam incelemediğim için şimdi o konuda bir yorum yapmayacağım ama paketlere baktığımda bir Kanada, Kanada ve İngiltere'nin paketinin bir, bir tık daha aşağısında olduğunu düşünüyorum. Kanada'da biraz daha netti. Ee, onun dışında yurt dışından gelen arkadaşlar için e, şöyle bir durum söz konusu. Yurt dışından sadece Avustralya vatandaşları ve Avustralya'da oturum izni olanlar ülkeye alınıyor. Ee, ve onları da polis eşliğinde havalimanından aldırıp otellere yerleştiriyorlar ve on dört gün karantinaya alıyorlar. Şu anki durum bu. Ve ülkeden dışarı çıkmak tamamen kapatılmış durumda. Yani sınırlar şu anda kapatılmış. Kontrollü olarak sadece vatandaşlar alınıyor ve vatandaşlar, Avustralya vatandaşlarıyla oturum izni olanlar da direkt otellere, hükümetin yine devletin belirlediği otellere gidip orada on dört gün karantinaya alınıyorlar. Bu da bir kritik bir konu. Bunun dışında bir tane e, hükümetin yine devletin bir e, web sitesi var. Sürekli böyle saatli, saatlik olarak güncelliyorlar rakamları. Şimdi oradan birkaç tane rakam okuyacağım. Şimdi Avustralya'nın genelinde üç bin sekiz yüz dokuz tane teşhis konulmuş vaka var. Bu vakalardan sadece dört yüz otuz bir tanesi dün eklenmiş. Yani dünden bugüne sadece yeni vaka dört yüz otuz bir. Yani dört yüz otuz bir bir artış olmuş. Toplamda e, ölüm on dört. Yani koronavirüsten ölenlerin sayısı on dört kişi. E, Avustralya hükümeti demiştim güzel oran, e, test yapıyor ve iki yüz dokuz binden fazla test yapmış durumda. Şimdi benim yaşadığım Sydney'in bulunduğu eyalet New South Wales, Yeni Güney Galler. Burada bin yedi yüz doksan bir vaka var. Bu da Avustralya'daki en çok vakanın bulunduğu yer. Yani Sydney'in bulunduğu eyalet en kalabalık eyalet ve doğal olarak en çok vakanın olduğu eyalet. İkinci sırada Melbourne geliyor altı yüz seksen beş. Pardon, Victoria eyaleti geliyor altı yüz seksen beş vakayla. Oradan Melbourne'ün bulunduğu eyalet. Bir tane de Queensland eyaleti var. Orada da yine altı yüz civarında vaka var. Orada da Brisbane var. Şimdi benim aldığım notlar arasında bir de e, Yaş sıralamasına baktım. Hangi yaş grupları daha çok etkilenmiş? Hangi yaş gruplarında daha çok vaka var? Buna bir bakalım. Ondan sonra kendi yorumlarımı da üzerine ekleyeceğim. Şimdi ilginç bir kısım, Avustralya'da en çok yirmi ile yirmi dokuz yaş arası grubunda e, vakalara denk gelinmiş. Ondan sonra da altmış ile altmış dokuz yaş arası. E, baktığımda mesela yirmi yirmi dokuz yaş arasında bayanlarda daha fazla, sadece o grupta bayanlarda daha fazla pozitif çıkmış. Diğer gruplar böyle otuz otuz dokuz, kırk kırk dokuz, elli elli dokuz diye gidiyor. Ama sıfır dokuz yaş arasında çok fazla yok. Bu güzel. Şimdi dünya geneline bakacak olursak, rakamlara bakmışken dünya genelinden de bahsedeyim. Yani şu ana kadar beş yüz seksen sekiz bin altı yüz kişi de pozitif çıkmış bu virüs ve ölü sayısı yirmi sekiz bin beş yüz. Yani yarım milyondan fazla kişi şu ana kadar e, virüsü kapmış ve otuz bin kişi, o yaklaşık otuz bin kişi de bu virüsten hayatını kaybetmiş. Yani genel olarak Avustralya'da durum bu. Şimdi gündelik hayata nasıl devam ediyoruz? Söylemiş olduğum gibi on beş gündür e, evden çalışıyorum. Evde evden dışarı çıkmıyorum. Sabah dokuz, akşam beş. beş, akşam beşten sonra bir markete gidip eğer bir ihtiyaç varsa e, ekmek, süt vesaire alıyorum, geliyorum. Ondan sonra yine, yine tekrardan evdeyim. İş yerindeki arkadaşlarla e, yazılımlar üzerinden toplantılarımızı gerçekleştiriyoruz ya da kameralı görüşüyoruz vesaire. Ee, bunun dışında mesela yürüyüş için hemen evin yakınında bir park var. Parka gidiyorum. Parkta zaten e, o fitness aletlerinin olduğu şeyler falan çevrilmiş ve üzerine işte korona virüs nedeniyle kullanmayınız gibisinden, geçici olarak kapatılmıştır gibisinden ibareler konulmuş. Sürekli gittiğim bir kafe var. Hemen köşede yine Flower Power. Ee, orada da yine kafe var. Kafe açık. Sadece take away veriyorlar ve orada da yerlere e, bir buçuk metre şeklinde böyle bantlar çekmişler. İnsanların hani nasıl sıraya girmesi gerektiğini gösteriyorlar. Yani insanlar birbirleri arasına işte ne kadar mesafe koymaları gerektiği gösteriliyor. Şimdi hükümetin belirlediği bir, bir buçuk metre gibi bir mesafe var. İnsanlar birbirinden bir buçuk metre uzak durmaya çalışıyor. Yani tam olarak uygulanmıyor ama yine uygulanıyor diyebiliriz yani kısmen. Parkta mesela yürüyüş yapıyorum. Karşıdan başka bir aile geliyor. İnsanlar böyle yan yana gelmemek için biraz böyle biraz çim, çimden dışarı çıkıyor. Diğer tarafta çimin üzerinden yürüyor falan. Biraz garip geliyor ama yani yapılması gerekiyor.
Yani okey. Benim için bir sıkıntı yok. Sonra Avustralya'da yine yaşanan komik durumlardan bir tanesi, işte virüs var diyoruz. Ee, insanlar hala beachlere, işte Bondi Beach'e, işte plajlara gitmeye devam ediyorlar. İlk geçen haftaydı. Böyle beach'te bin kişi ya da beş bin kişi kadar insan varmış. Sonrasında tabii çok büyük bir olay oldu. Başbakan çıkıp gitmeyin dedi. Şimdi mesela yine sosyal medyadan videolar görüyorum. Polisler beachlere gidenleri surf mesela adam almış surf surfboard'unu surf yapmaya gidiyor tek başına, geriye gönderiyorlar filan. Mesela bu biraz komik geldi. Ee, yani tek başına, yani adamın başka bir adam yanında birisi bile yok ve onu geri gönderiyorlar. Yani amaç, amaç kalabalık olmayı engellemek. Zaten organizasyonlar, konserler, ıvır zıvır her şey kapat bitmiş durumda. Yani bir sosyal bir hayatı yok. İnsanlar ev, iş bile değil yani sadece Türkiye'de üzüldüğüm bir konu, çok, test sayısı biraz düşük. Mesela Avustralya'da iki yüz dokuz bin, iki yüz on bin tane test yapılmış. Benim Türkiye'de en son baktığımda rakam iki üç gün önce beş bin, altı bin bile yoktu yani. üç bin, dört bindi falan hani. Bir de test yapılanda yani neredeyse üçte bir oranda pozitif çıkı-, çıkıyor. Yani hmm, test sayısının biraz artması gerekiyor Türkiye'de. Arkadaşlarımı görüyorum. Sosyal medyadan görüşüyoruz, konuşuyoruz. Türkiye ile Avustralya'yı biraz kıyasladığımda Türkiye'de bilinç düzeyi gayet başarılı. Herkes olaya hakim. Yani altmış yaşında biriyle de görüşüyorum, on yaşında biriyle de görüşüyorum, otuz yaşındaki de herkes konuyu biliyor. Bu çok güzel. Güzel bir, e, yani ne yapılması gerektiğini herkes biliyor. Bu konuda sorun yok. Bu konuda Avustralya biraz daha hatta rahat. Yani Avustralya'da da maskeyle geziyor insanlar ama biraz daha rahatlar insanlar, gidiyorlar, hala aktivitelerine devam ediyorlar. Türkiye'de bilinç düzeyi bence hani insanlar uygulamaya çalışıyorlar bir yandan. Herkes biliyor, öğrenmiş ama yani uygulama noktasında ya da bazı konularda bir takım eksiklikler var ve ya da ben böyle hissediyorum uzaktan bir göz olarak. Ee, sanki virüsün yayılma hızı daha da artacakmış gibi hissediyorum. Umarım öyle olmaz. Yani son olarak Türkiye'de olan bitenle ilgili ya da Avustralya'dan öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa videonun altına yorum olarak yapın, yazın ya da sorularınız varsa sorun. Ben onları bir bir okuyup yine ilerleyen günlerde bir tane daha bir video daha çekeceğim. Sorularınızı cevaplayabilirim. Aynı zamanda bir değişme, bir, bir güncelleme gelirse onları da yine sizinle paylaşacağım.
Ee, videomu kapatmadan önce buraya kadar izleyenler için şimdilik çok teşekkür ediyorum. Buradan sonra iki tane reklam yapacağım. Eğer reklamları izlemek istemiyorsanız ayrılabilirsiniz. Şimdi reklam olarak şöyle bir fikir aklıma geldi. Yani bir arkadaşımın e, business'ının reklamını yapayım istedim. E, tabii korona ile yaşamaya başlamadan önceki dönemde dışarıdan yemek yiyen bir, bir insandım. Dışarıda genelde yemek yiyordum hatta. Eve bile dışarıdan alıp getirip yiyordum. Ama hayatımda şöyle bir değişiklik oldu. Şimdi yüzde doksan, yüzde doksan beş evde yemek pişirip yiyorum. Ama bazen de işte yoruluyorum ya da yapamıyorum ya da daha az e, vaktimin olduğu dönemler oluyor. E, bir tane arkadaşımın, iki tane hatta iki tane arkadaşımın kurduğu bir şirket var, Kebabi diye. E, daha önceden Sydney'de bir markette stand açıyorlardı. Ama şimdi tabii marketler de açılmadığı için online'dan satışa geçtiler ve gerçekten Avustralya'nın Avustralya'da yiyip yiyebileceğiniz en iyi döner kebabı yapıyorlar. Aşağıya veya videonun bir köşesine Instagram adreslerini ve web sitelerini bırakacağım. Siz de bakabilirsiniz. İki tane genç girişimciye destek ol- olmak isterseniz sayfalarını takip edebilirsiniz. Sizden böyle bir destek isteyebilirim. Kim bilir belki ilerleyen dönemde bir dünya markası olurlar Avustralya'dan çıkarak. Ee, isimleri de çok güzel. Kebabi. Ben açıkçası isimlerini ve e, güzel storylerini çok beğendim. Sizinle de Nizam ve Furkan'ın e, bu e, iş macerasını paylaşmak istedim. Kendilerine buradan başarı diliyorum. İkinci konu, madem evdesiniz, oturuyorsunuz, e, kitap okuyorsunuz ya da e, internetten takılıyorsunuz vesaire. Anladığım kadarıyla boş vaktiniz var. E, benim geçen yaz <laughs> çıkarttığım kitabımı size tekrardan hatırlatmak istiyorum. Şu anda hala e, D and R'da ve Kitapyurdu gibi web sitelerinde stok var. Hatta hızlı gönderimde. Birkaç tane arkadaşım bana hatırlattı. Onlar siparişlerini vermişler. Tabii bu karantina günlerinde okumak iste- istediklerini söylediler. Ee, ben de göndermek isterim. Ayrıca benim de kardeşimin evinde birkaç, sağ olsun Ezgi kontrol ediyor stoklarımı. Orada da birkaç tane var yine. Yine yani böyle ne kadar tam adetini bilmiyorum ama var. Ee, eğer sipariş vermek isterseniz kendiniz D and R'dan e, Kitapyurdu'ndan ve diğer web sitelerinden işte Pasifik'teki Issız Adam ya da Oktay Tilkili diye aratarak bulup sipariş verebilirsiniz. Eğer derseniz ki Oktay param yok, e, sende varsa bana gönder derseniz de kardeşimle iletişime geçerim. E, göndertmeye çalışırım. Benden bugünlük bu kadar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like'a basmayı, kanala abone olmadıysanız da abone olmanızı tavsiye ediyorum. Ee, videoda, yani kanalımda çeşitli videolar var. Eğer benden farklı şeyler, e, farklı tarzda videolar görmek istiyorsanız da yine yorumlar kısmına yazın. Ee, her türlü seve seve eğer benim de ilgi alanıma giriyorsa e, o, o tarz videolarda çekmeye çalışırım. Şimdiden herkese hayırlı karantinalar diliyorum. Evden dışarıya çıkmayın, ellerinizi yıkayın en az yirmi saniye. Kendinize dikkat edin. Kendinize dikkat etmiyorsanız çevrenizdekilere yaymamak için en azından onlara saygınızdan dolayı dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Avustralya, Sydney'den selamlar.